İskenderun yemekleriyle ve oranın tatlarıyla büyüdüm ben aslında. Ee, oranın ürünlerinin ne kadar önemli olduğunu M S A'da bir şefin yöresel ürünlerle olan ilişkisini gördükten sonra fark ettim. O tutkusu bana da yerleşti ve şu an hala menümü yazarken benim ilham kaynağım aslında o gün tanıştığım kişinin yöresel ürünlerle olan bağlantısı. M S A'ya girdiğim andan itibaren kendimi çok daha rahat hissetmeye başladım. Bir duruş sağladı bize. Evet, bıçak kullanmayı öğretti, belki yemek pişirmeyi öğretti ama bunun dışında kendimize olan güvenimizi açığa çıkarttı. Aşçılık sektörüne yeni başlayacak insanlar için bence en önemli şeylerden biri gerçekten istemek, hayal etmek ve deneyimlemek. Ama tabii ki bunların yanında profesyonel bir eğitime ihtiyaç duyacaklardır ve bunun için de iyi bir okul tercih edilmeli. İşin en başında karşı çıkan babam bile onları misafir ettiğim zaman ne kadar doğru bir karar verdiğinin farkına vardı. Onların ilk önüne tabağı koyduğum zaman benim ellerim titriyordu. O zaman onların da duydukları gurur gözlerinden okunabiliyordu.